Selam sevgili dostlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi dört Nisan Pazartesi'nin iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz hafta sonunu geride bıraktık ve çok güzel bir şekilde geride bıraktık. Yani maçlarımız güzel bir şekilde kazandı. Özellikle cumartesi çok güzel bir şekilde kazandık. Bir tane kupon vermiştik, kuponumuz kazandı. Sonra sekiz tane maç vermiştik, yedi tanesi kazandırdı, bir tanesi yattı. Aynı şekilde pazartesi de iyi diyebiliriz. Pazartesi günü de biz toplam sekiz tane maç verdik, altı tanesi kazandırdı. Bazı maçlarda ikili tahmin verdik. Mesela Konya maçını biz çifte şans da vermiştik. Güzel bir şekilde geldi. Aynı şekilde karşılıklı gol, gol vardı demiştik. O da geldi. Yani bayağı güzel bir şekilde geçti aslında. Yatan maçlarımız da şanssızlık oldu. Nasıl şanssızlık oldu? Mesela iki tane korner vermiştik. Onlar yattı. İki tane korner maçımız bir kornerden yattı. Yani ikisi de mesela Monza maçına biz sekiz buçuk üst korner verdik ve maçta sekiz tane korner çıktı ve bir kornerden yattı. Sonra Rennes maçına biz sekiz buçuk üst korner almıştık. Onun da bir kornerden yattı. Yani maalesef böyle biraz şanssızlık oldu. Ama yine de güzel bir şekilde kazanmış olduk. Aynı şekilde Telegram kanalımızdan da canlı maçlarımızı değerlendirdik. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Ücretsiz bir şekilde Telegram kanalımıza katılabilirsiniz diyerek şimdi de hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar bir de sizlere uyarı vereyim. Pazartesi biliyorsunuz genelde riskli oluyor. Yani genelde pazartesi sıkıntılı oluyor. Biliyorsunuz bugün maçlarımız, yani ligimizde maçlar üst bitti. Yani bayağı gollü maçlar oldu. O yüzden biraz dikkat etmek gerekiyor. Sizlerden ricam, normalde mesela kuponlarınıza yüz T L atıyorsanız kuponlarınıza bugün elli T L atın. Yani böyle örnek vereyim sizlere. O yüzden dediğim gibi çok yüklü girmeyin. Pazartesi günü biraz sıkıntılı olabilir diyerek geçelim ligimize. Ligimizden Fenerbahçe ile İstanbulspor maçı vardı. Fenerbahçe için çok önemli maç, biliyorsunuz Galatasaray bugün berabere kaldı. Hatta yenilebilirdi ama kazanabilirdi aslında. Icardi'nin penaltıyı kaçırmasaydı belki güzel bir şekilde kazanabilirdi. Ama kazanamadılar, berabere bitti ve Fenerbahçe için bir umut, yani şampiyon <laughs> olma bir umudu oldu. Ve bu maça çok önem verecektir Fenerbahçe. Her maç Fenerbahçe için önemli, yani kazanması gerek. Ben burada tarafına gitmeyeceğim, zaten tarafına oran az açmışlardı. bir nokta beş falan böyle çok az oran açmışlardı. Ev sahibi bir buçuk üstün oranı bir on açmışlar arkadaşlar. Çok komik oranlar var Nesine'de. Maalesef böyledir. Ev sahibi iki buçuk üstün oranı bir elli beşti. Bence burada Fenerbahçe üç tane gol atar. Rahat bir şekilde atar. Yani güzel oynar diye düşünüyorum. Yani İstanbul gibi bir takıma üç gol rahat atar diye düşünüyorum. Ev sahibi iki buçuk üstünü değerlendirdim. bir elli beş oranı vardı. İsteyenler şöyle değerlendirebilir. Birden bir de alabilir. Yani ilk yarı Fenerbahçe kazanır, maçı da Fenerbahçe kazanır. Yani tarafına gitmek isterseniz bunu değerlendirebilirsiniz. Yani güzel oranla alabilirsiniz. Onun da bir elli civarlarında bir oranı vardı. Tam hatırlamıyorum. Böyle bir oranı olması gerekiyordu. İsteyenler onu da değerlendirebilir.
Gerek geçelim Antalyaspor ile Sivasspor maçına. Bu maç biraz e, sıkıntılı bir maç olacaktır. Korkuyorum gerçekten. Karşıtı gol varı da yüksek oran açmışlardı. Ama ben burada karşıtı gol var bekliyorum. Olur. Olur mu? Olur. Evet ama burada kornerde çok çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bu iki takım kornerde gerçekten çok iyi korner çıkartıyor. Mesela geçtiğimiz maçta Sivasspor Trabzonspor karşısında tek başına yedi tane korner çıkardı. Güzel yani her seferinde böyle çıkartıyor. Aynı şekilde Antalyaspor da baktığımızda güzel korner çıkartıyor. sekiz buçuk üst korner açmamışlardı. dokuz buçuk üst korner açmışlardı. Riskliden bakın riskliden ben burada dokuz buçuk üst korner alacağım. bir yetmiş oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirir. Gol olarak ise bence burada karşılıklı gol var olur. Yani Sivasspor geçtiğimiz maçta Trabzonspor karşısında güzel oynadı ve iyi bir şekilde dört bir kazandı. Antalyaspor ise İstanbulspor karşısında üç üçe kalmıştı. Yine de güzel oynamıştı. İstanbulspor da orada güzel oynamıştı ama işte üç üçe berabere bitti. Bu maçımızı da böyle değerlendirdik arkadaşlar. Dediğim gibi ana tercihimiz dokuz buçuk üst korner olacaktır. Bunu da bu şekilde aldık. Geçelim ikinci ligimize. İkinci ligimizden Sakaryaspor ile Boluspor maçı vardı. Sakaryaspor için çok önemli maç. Yani biliyorsunuz birinci lige gelmek istiyor Sakarya. Bayağı çabalıyor da. Ve bence burada kazanır diye düşünüyorum Sakaryaspor'un. Tarafına gitmeyeceğim. Ev sahibi bir buçuk üstüne alacağım. bir elli, bir altmış oranı vardı. bir altmış oranı vardı ve bence gelir burada Sakarya iki tane gol atar en az. Geçtiğimiz maçında Sakarya Bandırmaspor karşısında üç iki kaybetmişti. Boluspor ise Rizespor karşısında iki sıfır kaybetmişti. Ben burada dediğim gibi en mantıklı tercih olarak ev sahibi bir buçuk üstüne alacağım. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim yine ligimizden arkadaşlar. Bir tane maçımızı unuttuk. Direkt ikinci lige geçtik. Birinci ligimizden var. Süper Lig'den Giresunspor ile Başakşehir maçı vardı. Bunu önce söylemem gerekiyordu. Unuttum ben bunu. Giresunspor ile Başakşehir maçı vardı. Bunu da şöyle alacağım. Giresunspor kümeden çıkmak istiyor arkadaşlar ve bir puan ile farkları var. Yani Giresun bir puan alsa zaten aynı puanda oluyor. Galiba İstanbulspor'la mıydı? Evet öyle. Bir puanda oluyor ama ben burada şöyle düşünüyorum. Başakşehir şöyle bir takımdır arkadaşlar. Biraz da dikkat etmek gerekiyor. Mesela geçtiğimiz maçta İstanbulspor'a bir sıfır yenildi. Yani böyle takımlarda dikkat etmek gerekiyor ve hep tarafına gitmeyin. Gerçekten tarafın biraz sıkıntılı olabilir. Ben burada karşılıklı gol varın olacağını düşünüyorum. Giresunspor çok böyle zorlar Başakşehir'i ve kazanmak için elinden geleni yapar. Yani ligde kalmak için Giresunspor elinden geleni yapacaktır bu maçta. İsteyenler karşılıklı gol varı alabilir. İsteyenler de sürpriz tahmin olarak maç sonucu biri değerlendirebilir. O da risklidir arkadaşlar ama ben burada mantıklı olarak karşılıklı golü var alacağım. bir elli bir oranı var idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik.
Geçelim yine ikinci ligimizden Manisa ile Altınordu maçı. Burada ben iki buçuk üstüne alacağım arkadaşlar. Bence burada gol çıkar. Manisa gerçekten çok gol çıkartıyor. Ve bu maçta da güzel gol çıkartar diye düşünüyorum. Yani Altınordu'ya baktığımızda yani Manisa iyi bir takım. Geçtiğimiz maçta Erzurumspor karşısında üç bir kazanmıştı ve ilk yarıda hiç gol çıkmadı. İkinci yarıda maç bayağı e, hareketli oldu ve güzel bir şekilde gol çıkardı. Yani bir sıfır önce Erzurumspor galiba geçti öne, sonra arka arkaya Manisa sekseninci dakikalarda arka arkaya attı. üç tane attı ve üç bir maçı bitirdi. Güzel oynadı. O maçta güzel, keyifli bir maçtı ve canlıdan değerlendirmiştik biz o maçı. Altınordu ise geçtiğimiz maçı Adana Spor ileydi arkadaşlar. Maalesef biliyorsunuz depremden dolayı Adana Spor ligden çekildiği için otomatikman e, Altınordu kazandı yani. Bu maçı da ben iki buçuk üst aldım arkadaşlar. bir elli beş oranı var idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Bandırma Spor ile Erzurumspor maçı. Bu maç biraz benim için riskli geldi arkadaşlar. Gerçekten biraz korktum bu maçtan. Bunu şöyle alacağım ben arkadaşlar. Bandırma Spor geçtiğimiz maçta Sakaryaspor karşısında üç iki kazandı. Erzurum ise Manisa karşısında üç bir kaybetmişti. Tarafına gitmeyeceğim burada arkadaşlar. Sadece iki üç golü alacağım. Oranlar da gerçekten yüksek iyiydi. iki buçuk üst oranı olsun, hepsi yüksek iyiydi. Bence burada en fazla iki tane gol çıkar diye düşünüyorum. Toplam gol sayısı iki üç golü aldım. bir seksen oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir. Ve bir tane daha tahmini vereceğim. Onu isterseniz kupon olarak da yapabilirsiniz. O tahminimize de şimdi geçelim. İtalya Ligi'nden Atalanta ile Roma maçı vardı. Bu Roma maçına da biz toplam gol sayısı iki üç golü alacağız. Çünkü Roma maçlarında arkadaşlar en fazla iki tane gol çıkıyor. Bazen bir sıfırda bitiyor ama burada Atalanta olduğu için bence Atalanta kendi evinde bir tane atar, Roma'da bir tane atar ve maç bir biri biter diye düşünüyorum. Genelde böyle bitiyor. Böyle takımlarda gerçekten böyle bitiyor maç. Toplam gol sayısı iki üç gol aldım. Burada da bir yetmiş sekiz oranı vardı. İsteyenler bunu bu şekilde değerlendirebilir ve Erzurumspor maçı ile birleştirerek bir tane kupon yapabilir. üç kırk oranı olacaktır. üç kırktan fazla oranı yap- olacaktır. Keyiflik böyle elli T L'lik, otuz T L atarak yani oynamalı bir tane kupon yapabilirsiniz. Geçelim son maçımız arkadaşlar. Son maçımız da Spartak Moskova ile Krasnodar maçı vardı. Rusya Ligi gerçekten çok iyi. Bu bugün de güzel bir şekilde kazandık Rusya Ligi'nden. Karşıtı gol var olsun, iki buçuk üstü olsun. Çok güzel kazandırıyor Rusya Ligi. Bir tane maçımız vardı arkadaşlar Rusya Ligi'nden ve bence bu maç iki buçuk üst biter ve güzel bir oranı da var. bir elli oranı da var. Güzel bir şekilde değerlendirdik arkadaşlar. İsteyenler bunu da bu şekilde alabilir. Çünkü gerçekten bültende maç yoktu ve Rusya Ligi'ni de yakından takip ediyorum. Gerçekten güzel bir şekilde kazanıyor. Özellikle Zenit maçlarından çok iyi kazanıyoruz. Dün mesela kupon vermiştik. Zenit ev sahibi bir buçuk üst. Zenit'in yani iki tane golünü almıştık. Bir de Beşiktaş'ın iki tane golünü alarak V I P Telegram kanalımıza kupon yapmıştık ve kuponumuz kazandırmıştı.
Diyerek videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Bir de sizlere şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, yine tekrar söylüyorum. Dikkat edin maçlara, çok risklidir maçlar. Yani pazartesi genelde sıkıntılı oluyor. Buna da dikkat edersiniz iyi olur. Diyerek videoyu sonlandırıyorum. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.